Kurtulmaya hazırlık. Gittim kitapçılarda gazeteleri, dergileri karıştırdım. Kırmızı beyaz yollu tentelerin altına serilmiş bir dergide bir şiir okudum. Sevdim. İnsan öpmeli, sevmeli, sonra bol sularla yıkanmalı diyordu. Nasıl güzel güzel resimler vardı. Baktım, ışıdım. Dega'nın bir kadını belli öpülmüş, sevilmiş, kandırılmış. Ama sonra da yıkanmış Bursa havluları ile kurulanıyordu. Öyle bir sevdim, içim bile gıcıklanmadı. Bir kalabalık, bir kalabalık deniz gibi durdum, evlerin katlarını saydım. Beş, altı, yedi. Her katta bir kadın, bir erkek aklıma geldi. Ama öyle dümdüz değil. Bildiğimiz gibi değil öyle. Başka türlü geldi. Sosis kokuları, bira kokuları, kavun kokuları geldi. Kavun kokuları geldi, tütün, lavanta kokuları geldi. Ah derim, ne derseniz deyin ben işimi bilirim. Artık birçok şeylere hazırım. Ölümden öte. Bir başka sefer gidip sinemaların girişlerine duracağım. Önce tabanca, bıçak dövüşen, sonra sevişen kadın erkek resimlerine bakacağım. Uzun uzun, sonra dalacağım kalabalığa. Ya hep bildiğimiz o yere gideceğim, günüme göre. Ya da yol üstü bir kahveye oturup orta şekerli bir kahve içeceğim. Ne derseniz deyin ardımdan.